Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Estaizu billah. Allahu nurus semavati vel ard. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem: Leysel birru fi husnil libasi ve ziy, velakinnel birra es-sekine vel vekar. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Bir aynedir bu alem. Her şey hak ile kaim. Mirat-ı Muhammed'den Mevla görünür daim. Kale Ataullah el-İskenderiyyü rahmetullah aleyh: Şettane beyne men yestedillu bihi ve beyne men yestedillu aleyh. Fel müstedillu bih arafel hakka li ehlih ve esbetel emra min vücudi aslih. Kıymetli kardeşlerim ve değerli müminler, hakikati arayanlar eskiden beri iki yol takip etmişler. Bazıları eseri müessire delil kılmışlar ve istidlal yolunu tercih etmişler. Eserden müessire gitmişler. Bazıları ise eserle uğraşmayı bir tarafa bırakıp zilli terk edip müşahede yoluyla, muhabbet yoluyla, aşk yoluyla önce müessiri tanımışlar ve ondan sonra esere nazar etmişlerdir. Evliyaullah'ın, Ricalullah'ın bir kısmı eserden müessire gitmiş, yolu uzatmış, bir kısmı müessire aşık olup sonra eseri anlamaya çalışmış. Hacı Bayram Veli Kaddesallahu sırrahu genç yaşındayken manen terbiye olmak için huzuruna gelen Akşemseddin Hazretlerini 3 ay gibi kısa bir sürede miraç ettirmiştir. Bir gün ziyaretine çok sevdiği bir dostu gelir Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin.
Akşemseddin Hazretleri genç yaşta henüz daha sakalları yeni bitmek üzeredir. Onun sair dervişler ve talebeler arasında, salikler arasındaki halini, tavrını, sekinet ve vakarını görünce Hacı Bayram Veli Hazretlerine onunla ilgili bazı sualler sorar. Der ki, bu delikanlı kimdir? Bunu diğerlerinden farklı görüyorum. Bunun acaba kabiliyet ve istidat, çaba ve gayretiyle ilgili bana bilgi verir misin der. Hacı Bayram Veli Hazretleri Akşemseddin Hazretlerinin tarafına bakarak der ki, bu köse 3 ay önce elimize düştü. Ama 30 yıldır yanımızda seyri sülükle uğraşanları 3 ayda geçti. Nasıl olur denilince, çünkü bu köse geldiği ilk günden beri kendisine ne söylediysek lime la demeden, niçin, neden, nasıl demeden, sual sormadan sadece söyleneni yaptı, sadece kendisinden istenileni yerine getirdi. Ama ondan önce gelenler her verdiğimiz vazifeyi, her söylediğimiz görevi önce anlamak istediler. Hikmetini sordular, illetini sordular. Kendilerinde tecelli edecek faideyi önceden anlamak istediler. Onun için bazıları hikmetle uğraşırken gayeye ulaşamadılar. Bu köse hikmet sormadı, gaye sormadı. Sadece söz dinledi ve söz dinleyişinin neticesinde mesafeleri çok çabuk ve hızlı bir şekilde kat ederek şimdi ulaşması gerekene ulaştı. Artık bundan sonra yaşadıklarının, yaptıklarının, gördüklerinin, sual sormadan dinlediklerinin Allah ona cevabını, hikmetini ve hakikatini öğretiyor buyurmuştu. Bazıları soru sormak yerine, idrak etmeye çalışmak yerine itikad ederler. Nitekim Üstadım Mahmud Efendi Hazretlerimiz de buyururdu ki, cemaat-i Müslimin, bu yolda idrak şart değildir, itikat şarttır buyururdu. Yani anlamak şart değil, görmek şart değil, hissetmek şart değil. Şart olan terakki etmek için, ilerlemek için, mesafe kat etmek için lazım olan şey inanmaktır, itikattır. Nitekim imanın kendisi de budur.
Allah'ı idrak etmek, Yahudilerin dediği gibi Allah'ı bize göstermeden sana iman etmeyiz demek imanla alakası olan bir cümle değildir. Öyleyse bu yolda terakkinin şartı idrak etmek değil, itikad etmektir. Mürit şeyhine inanır, söylediklerine itikad eder ve sadece söz dinler. Söz dinlerse bir an önce dinledikleri ve yaptıkları vuslat sebebi olur. Kamil-i mükemmel mürşidin sevgisi ve muhabbeti onu Hazreti Allah'ın sevgisi ve muhabbetiyle tanıştırır. Allah'la tanışınca, Allah'ı bilince artık o yolda öğrenmesi ve bilmesi gerekenler birer birer kendisine ikram edilmeye başlar. Hikmetten haberi olur, illetten haberi olur, marifetten haberi olur. İşte Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu hakikat yolcularından bir kısmının esere bakarak, yaratılmışlara bakarak, aleme bakarak sani'i bilme gayretleriyle, sani'i bildikten sonra alemi bilme gayreti arasındaki farkı bize izah eder. Ve buyurur ki, şettane beyne men yestedillu bihi. Şettane, çok büyük bir fark vardır. Men yestedillu bihi. Ev beyne men yestedillu aleyhi. Allah'ı tanıyıp Allah'tan aldığı nurla kainata bakanla kainatta Allah'ın tecelli eden esma-i sıfatlarını idrak ettikten sonra Allah'ı tanımaya çalışanlar arasında çok büyük bir fark vardır. İmam-ı Rabbani Kaddesallahu sırrahu bağlılarından birisi kendisinden dua ister ve şöyle der: Efendim, bana dua etseniz de Allah Celle Celaluhu kainatın her zerresinde bana tecelli etse der. İstediği dua budur. Dua etseniz de kainatın her zerresinde Allah'ın tecellisine mazhar olsam der. Yani yarattıklarının yüzüne baktığımda, vecihine baktığımda Mevla'yı hatırlayayım der. İmam-ı Rabbani Kaddesallahu sırrahu bu hevesli, aynı zamanda da kabiliyetli olan müridine şöyle nasihat eder. Evladım der, farkında değilsin. Aslında sana verilen senin istediğin makamın ve fırsatın çok daha ötesindedir. Sen ne istiyorsun biliyor musun? Kainatın her zerresine baktığında, bir ağaca, bir meyveye, bir yaprağa, arıya, bala veya evladının gözlerinin içine baktığında, kainatta seni hayranlığa sevk eden bütün güzelliklerle Allah'a olan hayranlığını arttırmak istiyorsun. Ama şunu bilmen gerekir. Kainatın her zerresi, sonradan yaratılan bu alemin her zerresi, öz Zat-ı Pak Subhaniye'nin cemaline ve güzelliğine ayna olamaz. Ancak ve ancak Allah Celle Celaluhu'nun esma ve sıfatlarının o da aslına değil zilline, yani uzantılarına, en uç noktalarına mirat olabilir. Bu kainat bütün vusatına rağmen ne kadar güzel görünürse görünsün, her zerresi bize Allah diyerek haykırarak bize Allah'ı hatırlatsa da onun miratiyeti, onun Allah'ı hatırlatması ancak ve ancak Allah'ın esma-i sıfatlarının zillerini, yani akislerini, yani en uç noktalarını bize hatırlatabilir, onların aynası olabilir. Peki esma-i sıfatların aynası olmak, bizzat Allah'ın sıfatlarının aslının, menbaının, menşeinin miratı olmak, bizzat öz Zat-ı Pak Subhaniye'nin, Allah'ın zatının bütün keyfiyetlerden muarra ve mukaddes olan Hazreti Allah'ın miratı olmak, bu kainatta acaba herhangi birisine verilmiş bir kabiliyet midir? İşte başta okuduğumuz beyitte bir aynedir bu alem, her şey hak ile kaim. Evet, her şey vücudunu, her şey cemalini, her şey celalini, yani kendinde var olan her şeyi Allah'ın sıfatlarından alıyor. Eğer bizde hayat varsa Allah'ın hayat sıfatının tecellisidir. Bizde ilim varsa Allah'ın ilminin bir zilli bize aksetmiştir. Kainat kabiliyetleri kadar Allah'ın esma-i sıfatlarının aynesidir ama esma-i sıfatların asıllarının değil, menbalarının ve kaynaklarının değil, sadece oradan gelen bize akan zillerinin aynesidir. Ama bir ayne müstesnadır. Mirat-ı Muhammed'den Mevla görünür daim. Ancak Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ile ona her yönüyle ittiba etmiş, kemalatı nübüvvet mertebesine, peygambere tebaiyet ve veraset yoluyla ulaşmış Allah'ın dostları, Allah'ın sevgili kulları müstesnadır. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem başta olmak üzere bütün peygamberler öz zat-ı pak Subhaniye'nin ayinesidirler. Ama kainatta hiçbir şey öz zatın aynası olmaya istidatlı değildir. Öyleyse Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ı sevmek Hazreti Allah'ı sevmeye götürür. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah denmesinin sebebi budur. Ey müminler! Eğer Allah'ı sevmek istiyorsanız peygambere tabi olunuz. Çünkü peygambere ittiba bize peygamber sevgisi verir. Peygamber sevgisi bize daha fazla peygambere ittiba gayreti, hevesi verir. Bu da bizi ister istemez öz Zat-ı Pak Subhaniye'nin sevgisine götürür. Mirat-ı Muhammed'den Mevla görünür daim. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başta olmak üzere İmam-ı Rabbani Kaddesallahu sırrahun ifadesiyle kemalatı nübüvvet mertebesine veraset yoluyla çıkmış, peygamber olmuş değil. Sadece o kemalata Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ittiba sayesinde ulaşmış bazı Allah dostları da bu alemde öz Zat-ı Pak Subhaniye'nin aynası olma kabiliyetine sahip olmuşlardır. İşte onları sevmek, işte onlara rabıta, işte onlara gönül vermek Cenab-ı Hakk'ın sevgisine ve muhabbetine götürür. İşte bundan dolayı sevgili Allah'ımız Ya eyyühellezine amenüttekullâhe ve kûnü ma'as sâdıkîn buyurur. Ey iman eden kullarım, Allah'tan korkun. Neye yakın neye uzak duracağınızı bilin ve kûnü ma'as sâdıkîn, benim sadık kullarımla beraber olun. Gönlünüz onlarla beraber olsun. Sevginiz onlarla beraber olsun buyurur. Bu kainat evet Allah'ın sıfatlarının tecelli merkezi olabilir, mazharı olabilir. Ancak esma-i sıfatların ancak zillerinin zillerinin mazharıdır, miratıdır. Onun için İmam Rabbani Kaddesallahu sırrahu'dan efendim kainatın her zerresi bana Allah'ı hatırlatsın diye dua talep eden o talibe İmam Rabbani Kaddesallahu sırrahu der ki sana verilen, senin intisap ettiğin bu yol senin istediğinden daha fazlasını sana vermiştir. Bir Allah dostuna Kemalat-ı nübüvvet mertebesine ulaşmış bir veliye gönül vermek veya Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme gönül vermek, onun aşkında erimek, toz olmak, duman olmak, buharlaşmak zaten insana öz zatın aynası olarak geri döner ki, öz zatın tecelli ettiği yerde artık bu kainatın miratiyetinin hiçbir önemi kalmaz. Onun için sen sana verilene bak, sana verilenin kıymetini bil buyurur İmam Rabbani Hazretleri. Bu ibareyi Üstadım Mahmud Efendi Hazretleri'ne sormuştum. Efendim demiştim, madem ki rabıta, madem ki muhabbet, madem ki peygambere ve peygamberin gerçek tabilerine, Allah dostlarına duyulan sevgi, öz Zat-ı Pak Subhaniye ile sevgiye vesile oluyorsa, o miratiyete, o aynalığa sebep oluyorsa, biz kendimizce büyüklerimizi sevdiğimizi, peygamberimizi canımızdan çok sevdiğimizi iddia ediyor, söylüyoruz. Peki niçin bizde bu miratiyet henüz husule gelmedi dediğimizde buyurmuştu ki bir anda olmaz ama yavaş yavaş husule gelir buyurmuştu. Cenab-ı Hak o halin, o zevkin husule geldiği anı yaşamayı hepimize ikram eylesin. Büyükler diyorlar ki İzâ aratte ilmel ezvâki fakta anke ilmel evrâki. Ey kardeşim, sen de zevklerle dolu zevk ilmine vasıl olmak istiyorsan, eğer zevk ilmine, yani okuyarak değil, ibarelerle değil, tatlı, şeker, bal diyerek değil, bizzat tadarak söylenenleri, tadarak anlatılanları yaşamak istiyorsan, fakta anke ilmel evrak, artık kitaplardan tarikatın, hakikatin, şeriatın ne demek olduğunu okumayı bir tarafa bırak, sadece kitaplarla yetinmeyi bırak. Tabii ki ulumu şer'iyeyi bırakmak yok. Ama sadece kitaplarda okutulanlar ve okunanlarla fikren iktifa etmek, ilmen iktifa etmek bizi hep zevkten mahrum edecektir. Bir gün Fena Fillah'ın anlatıldığı bir mektubu Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri ile okumuştuk. Bize mektup bittiğinde şimdi fena fillah oldunuz, Allah'ta fani oldunuz dediklerinde çok sevinmiştik. Ama fazla uzun sürmedi sevincimiz. Ama şimdilik ilmen fena fillah oldunuz. Eğer bu söylediklerimi zevken tadarsanız o zaman zevken tattığınız andan itibaren hakikaten fena fillah olmuş olacaksınız diyor. Sadece kitaplardan aldıklarımız ile yola devam etmek, onları kendi nefsimizde tatmadan, kendi ruhumuzda inşa etmeden, anlatılan bu manevi sarayları kendi bahçemize inşa etmeden yaşamaya devam etmek, başkalarının hazinesine, başkalarının servetine, başkalarının mal varlığına itimat ederek kendi hazinemizi keşfetmekten kat'ı nazar etmek olur ki bu hal ve böyle bir yaşayış, böyle bir İslam anlayışı olsa olsa yürümek için bastona ihtiyaç duyan bir topal insanın hali gibidir. Allah Celle Celaluhu topallasak da kendi yolundan bizleri ayırmasın, bildiklerimizi, duyduklarımızı, kitaplardan öğrendiklerimizin halavetini ve zevkini bizlere ikram eylesin diyor ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.